Merhaba arkadaşlar. Gizemli köy hayatımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçeye geldik. Bahçeye gelmemizin sebebi ağaçlarımızın suyunu vermek ve bakımlarını yapmak. Damlama suyumuzu açtık arkadaşlar. Ağaçlarımızın şu anda kontrolünü sağlıyoruz. Bütün ağaçlara su gidiyor mu gitmiyor mu diye. Böyle bakıyoruz. Evet, bütün ağaçlarımızda damlama sistemlerimiz gayet güzel. Yalakların altı hep su dolu. Çok güzel gelişiyorlar ağaçlarımız arkadaşlar. Bir yandan da damlama sistemine ilacımızı da döktük. Hem ilaç hem damlama, ikisini bir arada yapıyoruz. Bayağı gördüğünüz gibi bayağı otlar yeşermiş. Adım adım bu seviyeye geldik arkadaşlar. Tarlayı aldığımızda boştu. Hiçbir şey yoktu. Fidelerimizi ektik. Damlama sistemlerimizi çektik. Şu anda ağaçlarımız iki aylık. iki ay olmasına rağmen gayet de iyi gelişmişler maşallah. Hayırlı cumalar arkadaşlar. İlk kez kanalıma geldiyseniz, henüz abone olmamışsanız abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Hasan'ın kavunları.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.